Nereye baksanız altından Türk çıkar. Niye Türk çıkar? Ya biz kanından, soyundan, sopundan, kalıtımından, biyolojisinden bahsetmiyoruz. Daha önemli bir şey var. Kültürel kalıtım. On binlerce yıldır gelen kültürel kalıtımız. Bu kalıtımı taşıyan da dilimizdir. Dil, bu laflar benden ha, oradan buradan okumadım. Dil gönlü yüzdüren gemidir. Aslında Mevlana'dan esinlenmiştir bu laf. Evet, ben yani <laughs> Mevlana'dan esinlendim. Başka bir şey benzeterek dediğini. Dil gönlü yüzdüren gemi. Kişinin gönlü vardır, akıldan daha üstündür. Akla yön vermesi icap eder. Batı'da bu kavramlar yoktur. Batı yeni yeni öğrenmeye çalışıyor. Ruhiyatçılar filan. Pardon. Ondan sonra fakat kişinin gönlü, yani aklını ne yapması gerektiğini aklına söyleyecek olan gönül. Çok üstün bir kavram ve şimdi en büyük filozoflar filan bu işleri yavaş yavaş anlamaya başlıyorlar. Halbuki bizim bin sene önceki yazılanlarda, o büyük değerli filozoflarımızda bunlar hepsi vardır. Şimdi evet.
Farabi'de sekiz tür akıl var.
Evet. Yani aslında sekiz yüz ikidir.
Kim indi de kim saydı ya? <laughs>
<laughs> Neyse şimdi şimdi bir dakika.
Türkçenin gönlüne gelelim.
Şimdi dil gönlü yüzdüren gemidir.
Sayın Sinanoğlu.
Dil gidince gönlün gider. Ondan sonra böyle işte Pringle yiyen, ondan sonra hamburger kovalayan, ondan sonra pop top peşinde koşan, ondan sonra bir insan haline gelir insanlar. Dil gidince gönül de gider. Gönlü yüzdüren gemi. Şimdi toplumun da gönlü vardır. Toplam gönlü. Toplumun gönlünün adı, laflar benden ha, felsefede yok bunlar. Toplumun gönlünün adı kültürdür.
Kültürün yaratıcısı, kurucusu da dildir.
Şimdi dolayısıyla toplumun gönlünü de yüzdüren, kişinin gönlünü de yüzdüren gemi dildir. Herkesin kendi dili. Bizim dilimiz Türkçedir.